Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.
Arçelik demek hep hızlı demek. Arçelik demek yanında demek. Arçelik demek her zaman demek.
Arçelik demek çağrı merkeziyle, yetkili satıcısıyla, yetkili servisiyle Türkiye'nin her köşesinde dört dörtlük hizmet demek.
Arçelik demek her evde demek.
Bunun için Arçelik olmak gerek.
Bellona Prode Baza'yı gören hayran, almayan bin pişman. Yakından bakın. Estetik, pratik. Tam istediğiniz gibi. Şimdi kısa bir süre için bazanızı 249 liraya alıp keyfini çıkarın. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına 12 taksitle. Ya da geç kalıp bu fiyatı kaçırın.
İyi ki ona rastladı.
Eski kullanat tıraş bıçaklarıyla vedalaşın. Yeni Blue 3 ile tanışın. Dünyanın bir numarası Gillette'in en iyi kullanat tıraş bıçağı. Otomatik yaylanan 3 bıçağıyla tek hamlede sakalı 3 kere alır, çok daha rahat ve kolay bir tıraş sağlar. Blue 3 ile güne 3-0 önde başlayın. Yeni Gillette Blue 3.
Daha genç görünmenin sırrını mı arıyorsunuz? Estetik, kimyasal peeling, enjeksiyon. Şimdi zorlu işlemlere başvurmadan gözle görülür sonuçlar elde edebilirsiniz. Yeni Olay Regenerist, hücre hücre yenilenmeyle cilt bakımının çok ötesinde. Eşsiz aminopeptit kompleksi cildi hücre hücre yeniler. Cildi içten dışa dönüştürerek fark edilir derecede genç görünmesini sağlar. Hücre hücre yenilenme. Yeni Olay Regenerist. Olay ile cildimi seviyorum.
Hello, my name is John. I am 20 years old and live in New York. I love party. I love animals. I love you.
Ayda sadece 14.99'a istediğin kişi ol. Smile ADSL 444 33 75.
Kalp hastalıkları yüzünden ülkemizde her 2,5 dakikada bir insan hayatını kaybediyor.
Bu annen, baban, eşin,
kardeşin, hatta sen bile olabilirsin.
Ama bunu değiştirmek senin elinde.
Sen de bu harekete katıl. Kırmızı giyerek kalp sağlığının önemini herkese göster.
Unutma ki hayatındaki ufak değişikliklerle kalp ve damar hastalıklarından kaynaklanan ölüm riskini %80 oranında azaltmak mümkün. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsin. Kalbini sev, kırmızı giy.
Lise ve üniversiteye hazırlanan öğrenciler, daha iyisi, daha gelişmişi yine Milliyet'ten. İşte sınavlardaki en büyük yardımcınız Cep Formül. Alın, bütün formülleri cebinizde taşıyın. 100 değil, 1000 değil, tam 2100 formül. 1 değil, 5 değil, tam 11 ders. 59 değil, Milliyet'le sadece 55 kupona.
Yalnızca formüller değil, tüm terimler ve açıklamalar. Hepsi bunun içinde.
Özel arama tuşlarıyla aradığınızı hemen bulun. Mega hafıza, şık tasarım, evde, okulda, çantada, cepte. Her yere kolayca taşıyın. Cep formülü başka yerde aramayın. İlk kupon yarın Milliyet'te.
7,5 liraya ayda kaç film izlersiniz? Fırsat D-Smart Sinema paketinde. 60'tan fazlası yeni, ayda 250'nin üzerinde film sinema paketiyle evinize geliyor. 31 Ocak'a kadar D-Smart Sinema paketi 120 lira yerine 89 lira. Üstelik aylık değil, yıllık. Sinema TV, Sinema TV 2, Sinema TV Aile, Movies 24 sinema paketi kanalları ve D-Smart kanallarıyla benzersiz sinema keyfini kaçırmayın. D-Smart, eğlence dünyası.
Bulaşığım az. Şimdi koca makine çalıştırılır mı? Alt tarafı iki parça. Elde hallederim.
Gün boyu az diye bütün bulaşıkları elde yıkadınız. Üstelik harcadığınız suya bakın. Bulaşıkları elde yıkadığınız her dakika 12 litre su harcarsınız. Bu da günde 126 litre su israfı demek. Oysa aynı miktarda bulaşığı tek seferde makinede yıkasanız sadece 12 litre su hepsine yeter. Bulaşık makinesi bütün günün bulaşığını yalnızca musluktan bir dakikada akan suyla yıkayabilir.
Artık parça parça elde yıkayarak israf etmiyorum. Bulaşıklarımı tek seferde makinede yıkıyorum, tasarruf ediyorum.
Günde bir kere bulaşıklar makineye. Üstelik Calgonit ve Bosch'la sonuç mükemmel.
Başımıza gelen ilk gerçek mucize. Sabırla bekleyen, seven, yaşama bağlayan, dokunuşu, sesi, sevecenliğiyle en büyük şansımız. Bizi uykudan, süslenip püslenmekten önde tutan, ilk sırdaşımız, ilk arkadaşımız, yuvamızı kuran, bunu yaparken aile bütçemizi dimdik ayakta tutan, Evimizin gerçek mutluluk perileri. Bellona 2009 koleksiyonu işte bu sevgi ve fedakarlığa duyduğumuz minnettarlığın ürünü.
İyi ki ona rastladım.
Ben Kamil, 19 yıllık ağır vasıta şoförüyüm. Al birinci, ol birinci.
İnce Akü.
Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.